Çocukların öldürülmesi, kadınların öldürülmesi, masum insanların katledilmesi, insan haklarının ihlal edilmesi ve insani değerlerin çiğnenmesi, altını çizerek ifade ediyorum, eşit derecede kötüdür. Güvenlik güçlerimiz çocuk da olsa, kadın da olsa, kim olursa olsun gerekli müdahale neyse bunu yapacaktır. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. Gazze'de fosfor bombaları atıldı. bin beş yüz insan orada öldürüldü. Çocuk, kadın, yaşlı. Bunlar savunmasız insanlar. beş bin insan yaralandı. Şu anda beş bin aile çadırlarda yaşıyor. Tüm Türk Silahlı Kuvvetlerimizin mensuplarını şahsım, hükümetim, milletim adına tebrik ediyorum, kutluyorum. Ben şimdi sesleniyorum. Ey insanlık, neredesin? Ne dedik? Tek millet dedik. Tek bayrak dedik. Tek vatan dedik. Tek devlet dedik. Buna kim karşı çıkabilir ya? Buna karşı çıkabilenin bu ülkede yeri yok. Buyursun istediği yere gitsin.